Dün akşam Fatih Altaylı'nın konuğuydu. Saadet Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Temel Karamollaoğlu çok dikkat çekici açıklamalar yaptı. En önemlisi ise Sivas olaylarıyla alakalı bir soru üzerine verdiği cevap çok dikkat çekti.
Benim söylediğim bu
Saadet Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Temel Karamollaoğlu sürekli hatırlatılan Sivas olayları için çarpıcı açıklamalarda bulundu.
bir şey çıktı, bundan dolayı memnunum. Benim ses bandım çıktı. Ben şimdiye kadar dinlememiştim ilk defa. Yani bu hadiseler başlarken ta başında yaptığım bir konuşma gençlerin dağılması için.
Konunun bilerek çarpıtıldığını söyleyen Karamollaoğlu şunları ifade etti.
Şimdi burada benim söylediğim bu bir fecaat değil manasına gelen bir şey değil. Sadece ve orada bir kelime tarifi katliam dediğiniz zaman bir insan bir şey alır, bir insanı kasten öldürmeye gider, bu katillik olur. Bir insan kazara bir şey yaparsa belki bu adam öldürmedir, fecaattir, korkunçtur, iyi değildir, kimse bunu tasvip etmez ama ona da katillik denme, o manada ben bunu söyledim. Yoksa bu korkunç bir hadise. Bunu kimsenin hafife almaz. Bizim bunu efendim Allah rahmet eylesin ölenlerin aileleriyle ilgili olarak bunları bizim e, sanki hafife alıyormuş gibi tavrın içine girmemiz kesinlikle mümkün değil. İstemiyorum çünkü hakikaten çok e, acı bir hadise. Hakikaten bir fecaat, biz buna başka türlü tarif de edemeyiz. Korkunç bir hadise. Bunu telin etmemek de mümkün değil. Ama bunun ötesinde de bu meselede ufak bir nüanstan dolayı, farklıdan dolayı konuyu sanki bambaşka bir mecra çekip burada bilmem ölen insanların başına gelenleri, bu hadiseyi hafife almak gibi tavır içinde hiçbir zaman olmadım, olmam da mümkün değil. Ettim. Hiçbir belediye başkanı kendi döneminde, kendi suçu olsun olmasın hiç önemli değil, böyle bir hadisenin meydana gelmesini arzu etmez. Sivas hadiselerinin beni üzdüğü kadar hiçbir hadise üzmemiştir.
Sivas olayları içinde provokatörlerin de olduğunu söyleyen Karamollaoğlu şöyle devam etti.
Değil. Ha bunu yapanların arasında kasıtlı olan yok mudur? Mutlaka vardır. Çünkü bu hadise kendiliğinden meydana gelmedi.
Bir provokasyon vardı.
Yani ben bir, kesinlikle vardı. Yani bir gün önce Azimendiler doldurdu Sivas'ı. Ben Sivas'ta hiç Azimendi görmemiştim. Azimendiler dolaşmaya başladı. Başkaları geldi.
Karamollaoğlu, milletin Cumhurbaşkanlığı görevini vermesi takdirde Sivas olaylarını aydınlatacağını vurguladı.
Bugüne kadar çok talebimiz oldu. Bunlar araştırılmalı. Hakikaten altında yatan bir plan vesaire varsa bu da meydana çıkarılmalı. Eğer bana böyle bir gün bir görev verilirse ahd ediyorum ki bunun arkasında yatan ne varsa bunun açığa çıkması, gün ışığına çıkması için elimden gelen bütün gayreti göstereceğim. Peki.